Günaydın. Kahvemin üstüne yılbaşı çiçeğinin dalları düştü. Bugün 31 Mart 2021 Perşembe. Ben bir masal yazarım. Öykülerim, tekerlemelerim, oynatma listelerimde. Şaşırmak hala devam ediyor bende. Bugünkü ne mi dersiniz? Analık yılbaşı çiçeği, hani köklerini solucanlar kemirmişti ve ben her bir kökü ayrı bir saksıya dikmiştim. İşte o diktiğim gövdelerden yeni yeni yaprak dallar, hatta daha kalın bir yapıda çıkıyor. Yaprak demekten öte sanki evet gerçekten dal gibi çıkıyor. İşte bugün buna şaşırdım. Bakın bu kuru bir gövde. Hatta onu bir tırtıl da yemiş. Fakat dibinden yeniden canlanıyor. Bir nevi gençleşti analık yılbaşı çiçeği. Bu kadar yıllık bir gövdeye destek gerekli. Hoşça kalın.